Herkese merhaba. altıncı sınıf vücudumuzdaki sistemlerle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz sindirim sistemi. Besinlerin vücudumuzda kullanılabilmesi için kana karışması gerekir. Besinlerin kana geçebilecek kadar küçük parçalara ayrılması işlemine de sindirim denir. Bu olayı sağlayan yapı ve organların tümüne ise sindirim sistemi adı verilir. Hangi organlardır? Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüs. Bu organlar sindirim sistemini oluşturan organlarımız. Bunların yanında yine tükrük bezleri, karaciğer ve pankreas. Bu üç yapı ve organ da ürettikleri salgılarla sindirime yardımcı olurlar. İki farklı çeşitte sindirimden söz ederiz. Bunlardan biri fiziksel ya da diğer adıyla mekanik sindirim, bir diğeri ise kimyasal sindirimdir. Besinlerin çiğneme veya kas hareketleriyle küçük parçalara ayrılmasına ya da işte karaciğerin safra salgısıyla küçük parçalara ayrılmasına fiziksel ya da mekanik sindirim denir. Besinlerin enzim adı verilen salgılar ve su yardımıyla yapısal değişime uğrayarak küçük parçalara ayrılmasına ise kimyasal sindirim diyoruz. Fiziksel sindirime uğrayan besinin yapısı değişmez. Sadece daha küçük parçalara ayrılır. Fiziksel sindirim aynı zamanda kimyasal sindiriminin daha kolay ve hızlı gerçekleşmesine de yardımcı olur. Hemen besinlerimizi hatırlayalım. Besin içeriklerini: karbonhidratlar, yağlar, proteinler, vitaminler, su ve mineraller. Beslendiğimizde, bir bir şeyler yediğimizde bu besin içeriklerinden birini ya da birkaçını vücudumuza almış oluyoruz arkadaşlar. Besin içerikleri farklı büyüklükteki taneciklerin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ve bu besin içeriklerinden bazıları büyük yapılıdır ve bunların enzimlerle parçalanıp küçük yapılara ayrılması gerekir. Çünkü onlar boyut itibariyle hücre içine girebilecek ya da kanı karışabilecek büyüklükte değiller. İşte sindirim, kimyasal sindirim dediğimiz şey aslında bunun için var. Bunları daha küçük yapı taşlarına ayırmak için. Hemen şimdi sırasıyla sindirimin nasıl gerçekleştiğini, hangi organ ve yapılarda ne gibi değişimler geçirdiğini birlikte inceleyelim. Sindirim sistemimizin ilk organı ağız. Ağızda dişler mekanik sindirimi sağlar. Yani fiziksel sindirimi. Ayrıca ağızda bulunan yine tükrük bezleri tarafından üretilen tükrük salgısı da karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatır. Yani ağızda hem fiziksel hem de kimyasal sindirim gerçekleşir. Dişler, dil, çiğneme hareketleri fiziksel sindirimi başlatır. Aynı zamanda tükrüğün içinde karbonhidratları sindiren enzim bulunur ve bu da karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatır.
Besin bulamaç halinde yutağa gelir. Yutak dediğimiz kısım ağız boşluğundan gelen besini yemek borusuna ileten bir boşluk, bir kanal, böyle düşünelim. Ağız, e, yutakta fiziksel ya da kimyasal bir sindirim işlemi gerçekleşmez. Orası sadece besinin geçmesi için uygun bir yapı. Yemek borusuna geldiğimizde arkadaşlar, yutaktan gelen besinleri mideye ileten kanalın adıdır. Yemek borusu kaslı bir yapıdadır. İç yüzeyini kaplayan mukus salgısı aynı zamanda kayganlaştırarak ortamı besinlerin geçişini de kolaylaştırır. Fakat yine yemek borusunda e, yutakta olduğu gibi fiziksel ya da kimyasal sindirim gerçekleşmez. Besin bulamacı mideye geldiğinde midenin yapısı son derece güçlü kaslardan oluşmuştur. Kasılıp gevşeyerek besinin karıştırılması ve fiziksel sindirimini sağlar ve aynı zamanda mideden salgılanan mide asidi ve içeriğindeki enzimler proteinlerin kimyasal sindirimini de başlatır. Yani midede hem kasılıp gevşeme hareketinden dolayı fiziksel sindirim hem de proteinler açısından bir kimyasal sindirim gerçekleşir. Ee, karışmış, bir kısmı sindirilmiş, bulamaç haline gelmiş besin ince bağırsağa gelir. İnce bağırsakta karbonhidrat, protein ve yağların, yani her üç büyük besin içeriğinin de kimyasal sindirimi tamamlanır. Karbonhidratların sindirimi zaten ağızda başlamıştı. İnce bağırsakta devam edip bitiyor. Proteinlerin sindirimi de midede başlamıştı. İnce bağırsakta devam ederek bitiyor. Yağlar şu ana kadar kimyasal sindirim işlemine uğramadı. İnce bağırsakta yağlar da kimyasal sindirime başlıyor ve tamamlanıyor sindirimi. Sindirimi tamamlanan besinler yine ince bağırsaktan emilerek kana geçer. Bu önemli bir bilgi. Besinlerin emilimi, sindirilmiş besinlerin emilimi ince bağırsakta gerçekleşiyor. Nasıl oluyor peki bu? İnce bağırsağın iç yüzeyinde arkadaşlar şöyle küçük tüysü uzantılar var. Bu uzantılara villus denir. Ve bu villuslar etrafları da çok zengindir kılcal damarlar bakımından. Bu villuslar besin içeriklerinin emilerek kana geçişini sağlarlar. Yani emilim dediğimiz olay ince bağırsaktaki villuslar tarafından gerçekleştirilir. İnce bağırsakta hem fiziksel hem de yine tabii ki kimyasal sindirim gerçekleşir. İnce bağırsaktan bahsederken hemen karaciğer ve pankreası da devreye alalım. Çünkü e, karaciğerin ürettiği bir salgı ve pankreasın ürettiği sindirim sıvıları ince bağırsağa dökülüyor. Yani karaciğer ve pankreastan salgılanan sindirim salgıları ince bağırsağa geliyor. Karaciğerin safra ya da öd adında bir salgısı var. Bu salgı bir kimyasal sindirim sıvısı değil aslında. Enzim de içermiyor. Ama ne yapıyor? Bu safra salgısı Yağların fiziksel olarak sindirimini sağlıyor. Yani şöyle söyleyebilirim bakın, büyük bir yağ kümesini safra salgısı, karaciğerin safra salgısı küçük yağ damlacıklarına dönüştürüyor. Ama burada kimyasal bir olay yok. Bu tamamen fiziksel bir işlem. Karaciğerde üretilen safra salgısı karaciğerin alt kısmında bulunan safra kesesinde toplanır ve buradan bir kanalla ince bağırsağın ilk bölümü olan on iki parmak bağırsağına geçer ve burada besin içerikleriyle buluşur. Bir başka organımız da pankreas, sindirime yardımcı ve pankreasın bir salgısı var. Buna pankreas öz suyu diyoruz. Pankreas öz suyunun içinde hem karbonhidratları hem proteinleri hem de yağları kimyasal olarak sindirecek enzimler var. Pankreas öz suyu pankreasta üretiliyor ve yine bir kanalla ince bağırsağın ilk kısmı olan on iki parmak bağırsağına geliyor. Şöyle diyebiliriz. E, ağızla vücuda alınan ve bir takım işlemlerden geçtikten sonra ince bağırsağa gelen bulamaç, bütün besin içerikleri e, pankreastan gelen bir kanalla ve karaciğerden gelen bir kanalla ince bağırsağa dökülen safra ve pankreas öz suyu sayesinde sindirimlerine devam ediyorlar. İnce bağırsaktan geçen besin, besin demeyelim artık, bulamaç diyelim, kalın bağırsağa ulaşıyor. İnce bağırsaktan gelen karışımın içindeki su, vitaminler ve mineraller, bunların emilerek kana geçtiği yer kalın bağırsak. Bakın, karbonhidratlar, proteinler ve yağlar, bu besin içeriklerinin temel yapı taşları kalın bağırsakta değil ince bağırsakta villuslar tarafından emiliyor. Kalan atık maddenin posanın içindeki su, vitamin ve minerallerin emilimi ise kalın bağırsakta gerçekleşiyor ve bunun dışında ya da bununla birlikte kalın bağırsakta herhangi bir sindirim olayı gerçekleşmiyor. Su, vitamin ve mineraller, hiç bunların sindiriminden bahsetmedik. Şu organda şu olur, bu organda bu olur demedik. Çünkü bunlar zaten çok basit yapılı küçük moleküllerden oluşurlar ve hiç sindirilmelerine gerek kalmadan olduğu gibi kana geçebilecek, hücre içine girebilecek kadar küçüktürler. Dolayısıyla sindirimlerinden söz edilmez. Anüs sindirim sonucu oluşan atık maddelerin vücuttan atıldığı kanalın adıdır ve yine anüste de sindirim gerçekleşmez. Sorular yapalım konuyla ilgili. Sindirimle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Besinler hücreler tarafından kullanılabilecek hale, pardon, besinlerin hücreler tarafından kullanılabilecek hale gelmesini sağlar. Sindirim için elbette bunu söyleyebiliriz.
Ağız sindirimi sağlayan yapılardandır. Doğru. Fiziksel ve kimyasal sindirim olmak üzere iki çeşit sindirimden söz ederiz. Doğru. O halde bu ifadelerden hepsinin doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuz da şöyle. Karbonhidratların sindirimi aşağıdakilerden hangisinde gerçekleşir? Hatırlayalım. Ağızda tükrük salgısı sayesinde karbonhidratlar sindirilmeye başlıyordu. Midede karbonhidrat sindirimi yok. İnce bağırsağa gelindiğinde pankreas öz suyunda yine karbonhidratları sindiren enzimler var. O halde karbonhidratların sindirimi ağızda ve ince bağırsakta gerçekleşir. Başka bir soru. Yukarıdaki olayın gerçekleşmesini sağlayan safra salgısı hangi organımız tarafından üretilir? Büyük bir yağ parçasını daha küçük yağ parçacıklarına ya da şöyle de denilebilir, büyük bir yağ kümesini küçük yağ damlacıklarına dönüştüren e, salgı. Hangi salgıydı bu arkadaşlar? Karaciğerin safra salgısıydı. Hangi organımız tarafından üretilir dediği için cevabımız karaciğer olacak. Aşağıdaki sıvılardan hangisi sindirim enzimi içermez? Sindirim enzimi mide öz suyunun içinde proteinleri sindiren enzim bulunur. Tükrüğün içinde karbonhidratları sindiren enzim bulunur. Pankreas öz suyun içinde hem karbonhidratları hem proteinleri hem de yağları sindiren enzimler bulunur. Oysa safra salgısı kimyasal enzimler içeren bir salgı değildir. Yalnızca yağların fiziksel sindirimini sağlar.